Selamünaleyküm Mehmet. Şimdi sevgili izleyiciler, Mehmet Yalçınkaya'nın evine geldim. Kendisi Edirne'de. Çok özlemiş buraları. Ben de geldim İncime nenemin evini çekmeye. Özel onun için geldim yani, Mehmet için geldim. Abisi de balkonda. Rahmi abi. Selamünaleyküm. Aleyküm selam diyor o da. Oturan var mı burada? Yok değil mi? Geçen sanki ben buraya eşya indirirken gördüm birisini gibi geldi. Yanlış mı gördüm? İyi, yanlış gördüysem iyi. Evet. Mehmet burayı özlemiş de dedim bir çekim göndereyim Mehmet'e. He, Mehmet istiyor. Sana şey söyleyeceğim. Şu çiçeği nasıl becerdin burada tutturmayı? Ya bu Antalya gibi yerlerde oluyor bu çiçek. Yani sıcak ülkelerde, sıcak illerde oluyor. Yani Akdeniz ikliminde oluyor bu. Bunun büyük ağaçları da var. Maşallah şu çiçekler de benimki gibi. O zaten var. Onu nasıl tutturdun onu çok merak ediyorum. Yengem mi tutturdu onu? Ellerine sağlık, vallahi iyi becermiş. Mehmetciğim al sana evim. Şimdi biz kendi sohbetimizi bırakalım da. Sen neyi özledin buralarda bilmiyorum. Bak soğanı özlediysen al sana acı soğan. Zeynep'im dön gel soğan ekmek yiyelim var ya, onun gibi. Sen kimin oğlusunuz, kızısınız?
Hani Düzce'deki oğlum.
Kimin?
Düzce'deki.
Düzce'de mi?
Evet, Düzce.
Düzce'de ne geziyorsun sen lan?
Geziyorum işte.
Ha büyük. O ne yapar babası Düzce'de? Memur mu?
Ya Mustafa.
He. Evet. Ha bıraktı. Abi sorma sahip de şu ondan ne çekiyorsun? Ne o yanındaki?
Ya poşet işte, ağır şeyleri çekiyorum.
<laughs> İyi düşünmüşsün yani. Onun için yani aklıma düştüğü için soruyorum. Üzerime ezem değil gerçi de. Evet, teşekkür ederim. Şimdi bir yerden kalktım geliyorum. Allah razı olsun. Evet Mehmetciğim, senin oynadığın yerler, gezdiğin yerler buralar. Abin de yengen de ellerine sağlık. Buraları güzel ekmişler. Sizin değil mi buralar?
Evet.
Ekili alanlar sizin, evet. Ekmişler buraları güzel, ellerine kollarına sağlık. Evet. Sana kısa ve öz hasret giderici, ne mutlu bana eğer giderebildiysek hasreti. Bu sene üzüm yok. Üzümler yok. Bak şöyle bir bakalım. Üzüm yok bu sene. Görüyor musun?
Var.
Yok, o birkaç tane olanı biz üzüm saymıyor.
Var.
Rahmi abiciğim, Allah'a emanet ol.
İşin rast gelsin.
Hoşça kal.
Bak Kayseri yağmur acayip yağıyor.
Evet, acayip yağmur yağıyormuş. Duyduk. Onun serinliği var zaten.
Meteoroloji de uyarıyor.
Evet. İnşallah bu tarafa da gelir. Ne diyek?
İnşallah buraya.
Ne zaman gelecekmiş? O dediğim çiçek bu çiçek. Şuradaki çiçek. Bu Antalya'da ağaç bu. Her tarafta yetişiyor ama bunlar burada güzel yetiştirmişler maşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Evet Mehmetciğim. <clears throat> Eğer memnun edebildiysek seni ne mutlu bizlere. Hadi hoş kalın, hoşça kalın sevgili izleyiciler ve değerli Mehmet Yalçınkaya kardeşim. Burası da Şuayb'in evi zaten. 38 TB 506 mı? Ben öyle görebildim. Gördüğümü söylüyorum. Burası da Kara Mahmud'un, Mustafa'nın eviydi. Şurası Durmuş Ali'nin eviydi şura. Şurada Durmuş Ali'nin evi. Şimdi karşı tarafa geçtim az önce. Bu tarafa geldim. <coughs> Hani köyde benim evimi çekip çekmemişsin diyorlar ya. Diyorsunuz ya, öyle diyeyim daha doğrusu. Vallahi herkesin evini çekmeye çalışıyorum yani. Gidebildiğim kadarıyla. O bir türlü de varıp da tak tak evini çekeceğim diyemez. Öyle bir lüksümüz yok. Evet. Bir zamanlar Durmuş Ali burada yaşadı rahmetlik. Yanlış söylemiyorum inşallah. Evet evet. Bura Durmuş Ali'nin evi. Şurası da Tevfik'in evi midir nedir bilmiyorum. Evet, bizden bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın.